Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, konumuz ocak üstü koruyucu folyo. Yanmaz, yapışmaz, yıkanabilir özelliklere sahip ocak üstü koruyucu folyo. Hanımlar, bu videom sizin için geliyor. Sizler için çekiyorum bunu. İşe yarar mı, yaramaz mı, alsam kullanır mıyım, kullanabilir miyim, ben de denesem mi gibi sorulara cevap arıyorsanız bu videoyu izleyin ve kararı kendiniz verin. Ben 2,5 yıldır dediğim gibi bu filmleri kullanıyorum. Bu folyoyu ocak üstünde kullanıyorum ve gayet de olumlu sonuçları var. Yılda bir defa en kötü ihtimalle bir yıl kullanabilirsiniz ve bir yıl süreçte gelinen nokta şu anda ocağımın üstünde görmüş olacağınız görüntülerin ta kendisi. Burası en büyük ocak gözümüz ve en büyük tencerelerimizi, yemeklerimizi saatler boyunca burada pişirmemiz ve tencere büyük olduğu için alttan yayılan ateşin bu taraflara doğru gelmesiyle folyo bu ısıyı emiyor ve bu şekilde kararma yapıyor. Folyonun en büyük özelliği bu. Ve diğer bir özelliği de yapışmaz, yanmaz ve erimez olması. Üzerine akan bütün her türlü yemek, yağ atıklarını ve kirlerini çok kolay bir şekilde temizlemenizi sağlar ve ocağınızı uzun yıllar ilk günkü gibi temiz ve hijyenik kalmasını sağlar. Şimdi sizlere ben bu folyoların nasıl değiştirdiğimi göstereceğim. Yenisini, bunları söküp şimdi sizlere yenilerini takacağım arkadaşlar. Şimdi değişim için ocağımızın üzerindeki malzemeleri kaldırıyoruz. Başlıklarımızı kaldırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde folyolarımızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Hepsini şöyle şöyle hepsini kaldırdık. Ve yenisi burada. Renkleri mevcut arkadaşlar. Siyah ve gri olmak üzere iki rengi var bunun. Biz ikinci tercihimizi gri renklerde görmüş olduğumuz kararmalardan dolayı, zamanla o kararmalar bizi rahatsız edeceğinden dolayı tercihimizi bu sefer siyahtan yana kullandık. Şimdi ocağımızı bunu ortaladık. Bunu ortalayınca şurada baskı uyguladığınızda çakmaklık kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Çakmaklık kısmının olduğu yeri tespit ediyorsunuz parmağınızla ve şöyle bir nokta işaret koyuyorsunuz. Bakın şöyle işaretini koydunuz. Delgeçle delinecek kısım burası. Delgeçle delebilmek için delgeç bu şekilde buraya girmiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde delmeye çalışırsanız delemezsiniz. O yüzden de onu delmenin yöntemi şöyle katlayacaksınız. Tam da ortalayacaksınız.
İşaret koyduğunuz yeri ve delgeçle bu şekilde gözünüzde göre göre bu şekilde baka baka işaret koyduğunuz yerden deleceksiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde deldikten sonra yerine montajını yapacaksınız. Ve bu şekilde kesimleri yaptıktan sonra arkadaşlar artık sıra başlıkları koyup ocağınızı tekrar kullanır hale getirebilirsiniz. Şimdi başlıklarımızı yerleştiriyoruz hepsini ve ocağımız için yeni folyolarla tekrar ocağımızı hijyenik bir şekilde korumaya ve kollamaya devam edeceğiz. Evet. Başlıklarımızın hepsini koyduk. Ve ızgaralarımızı da bu şekilde koyduk. Bu şekilde griydi siyaha çevirdik. Sebebi de neydi? Gride yanmaların görselliklerinin kötü olması yandıklarında. Bunlar da siyahtı. Bunlar yansa da grilerden daha az göstereceği için yanıkları tercihimiz siyahtan yana oldu. Folyo ile yanmaz ocak üstü koruyucu folyo ile ilgili gösterebileceğim video bu kadar arkadaşlar. Videomu izleyip bana zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun.